Hani şu anda gidelim de biz hemen bir oyunculuk okuyalım falan diye düşünmeyin ya. Sosyoloji okuyabilirsiniz mesela. Bütün bunlar oyunculuğu müthiş besleyen şeyler. Ben olsam sosyoloji okuyarak başlarım.
Ben okudum.
Bu tavsiye. O zaman gel seni oyuncu yapalım. <chuckles>
<chuckles> Mimar Sinan Sosyoloji mezunuyum ben.
Yani bunlara gidin. Hani mesela Kavin de onu diyor. Ya istiyorsan git ama onu da okumak istemiyorlar işte. Ay ama şimdi çok kitap çok okumalı ya. Ben direkt oyuncu olayım diyor mesela. Çünkü o kolay olur zannediyor. Öyle olmuyor.
Bu arada şunu da söyleyeyim. Belki bazı insanlar bilmiyor olabilirler. Tiyatro eğitimi aslında liseden sonra konservatuarda yapılır. Dolayısıyla bir şey kaçırmış olmuyor insanlar. Yeter ki entelektüel varlığını sağlasın.
Tabii.
Yani oyunculuk
Biz sonra onu doldurmak için arkadan kendi kendimize hani bir sürü çabaladık. Ne kadar dolduysa işte. Ama yani onu da okuyalım, bunu da eksiğimiz var. Felsefede şunu yapalım falan. Aslında biraz bu donanımlarla birlikte yaptığın zaman, çünkü multidisipliner bir şey. Sende o yetenek varsa zaten o bütün bu usta çırak ilişkisiyle de senin dilinden vesairenden her şeyin düzele düzele fevkalade de olur yani. Ben hiç işte yakışıklıdan örnek gelmişim. Doğruya doğru mesela Kıvanç çok yol kat etmiş bir insan Kıvanç.
Ama Kıvanç iyi oyuncu oldu.
Yani evet çocukta da o nüve varmış. Zaten star ışığı vardı hani o yüzden. Bir kere ben onu diyordum, yeteneksiz bile olsa adam yakışıklı. Adam çok yakışıklı. Yani adama koy böyle bir 5 dakika bakıyorsun zaten. Yani hakikaten hani kardeşim sonuçta şey olarak yandan, ama bunu da söyleyince hemen çünkü asılıyor musun tanırım da yani ne artık büyük bir
Çıtayı oradan koymamak lazım. Çok yüksek çıta. <chuckles>
şimdi böyle adamı afişte bile geçerken görünce bir dönüp bakıyorsun. Çok normal.
Ali de bana yazmış. Üzülme abi, hayat böyle diyor. Herkese adil davranmıyor diyor. Kıvanç Tatlıtuğ'dan söz edince. Şimdi son
Şimdi bana birisi geldi, ben oyuncu olmak istiyorum dedi. Peki yavrum şunu yapalım, bunu yapalım. Ailesinin bütün imkanları var. Yurt dışına gidebilir. Onu anne profesör falan yani. Her şey on numara. Tamam şunu yapalım. Ya ama işte ben okumayı sevmiyorum dedi. Okumayı sevmiyorsan dedim oyuncu olacaksın. Ha. Peki <clears throat> biraz oyunlar izlesin. Of çok sıkılırım ben oyun izleyemem dedi. Film, ya film böyle biraz dedi eğlenceli falan olursa dedi falan. Ben şimdi gözlerim yerinde. Gittim annesine dedim ki siz bu çocuğu oyuncu yapmayın kurban olayım. Yani yazık kendisi de mutsuz olur. Ondan sonra ama ne var ki dedi böyle de dedi bir sürü insan oluyor dedi. Dedim bir sürü insan nasıl oluyor? Yani hiçbir şeyken başlayıp dedi. Yavrum dedim çok özür asla bir gence bunu demem normalde. Kırmam kalbini kimsenin. Ama o zaman Kıvanç kadar yakışıklı olacaksın dedim. Daha azını kaldırmaz dedim senin tembelliğin. Yani en az o kadar yakışıklı olman lazım.
Evet.
Kıvanç anormal çalıştı bir de üstüne. İşte eli kolu düzgün oyunculuk yapan birisi çıktı.
Evet, iyi bir aktör ve dolayısıyla yakışıklılığının da önüne geçen bir kariyer sahibi oldu. Son soru.
Emek verdi ama işte o emek kısmını önemsemek için söylüyorum.
Evet, doğru. Hakkını teslim etmek gerekiyor.
Evet, yani.
Doğru. Şimdi son bir soru soracağım. Suriye'deki devrimden haberiniz var değil mi?
Haliyle.
Var. Suriye'deki devrimi Türkiye'ye en güzel aktaranlar kadın gazeteci arkadaşlarımız. Kimler olduğunu biliyor musunuz bilmiyorum. Sevgili Nevşin oraya gitti ve orada heykel olayını biliyorsunuz.
Evet, biliyorum.
Haberiniz var mı? Yani sadece Esad heykelleri yıkılıyor, diğerleri duruyor. Dolayısıyla bunlar Taliban gibi değil dediler. Ben de kadınlar adına sevindim. Bir de yine Kübra Hanımefendi çok başarılı bir dondurmacıda bir HTŞ'li ile karşılaşmış. Tabii Suriye'de dondurmacı bulmak, HTŞ'li ile dondurmacıda sohbet etmek ayrıca Tanrı'nın bir lütfu olsa gerek. O da demiş ki biz kadınlara karışmayacağız. Fakat şöyle bir talihsizlik oldu. Ertesi gün ahlak polisinin kurulacağı, şeriat yasalarının olacağı, kadınların dürtüklenmeyeceği ama önce uyarı yapılacağı, ilerleyen dönemde gerekirse dayak herhalde gündeme gelecek. Kadınlar pek iş hayatında olmayacak. Bu devrim hakkında ne düşünüyorsunuz? Ve bizim bu çok değerli
Yani gördünüz herhalde. Yani tabii ki gördünüz. Bu işte adaletten ve bilmem neden sorumlu neydi şimdi adını hatırlamıyorum fotoğraf.
bakan. Evet.
Ben zaten adamın fotoğrafını gördüm. Şurama eskilerin deyişiyle öküz oturdu. Yani
Adam bu.
ne diyebiliriz?
Adamın adı Nusracı adam bu. Bu Adalet Bakanı şeriatı uygulayacağız ve kadınların yargıç olmalarına izin vermeyeceğiz dedi.
Vermeyeceğiz dedi. Ondan sonra bir başkası da çıktı. Tabii hani ne kadar doğru aktarılıyor bilmiyorum. Ben de görebildiğim kadarını takip ediyorum. Çalışma hayatında da çok hani olmasını şey yapmıyoruz, uygun görmüyoruz çok mecbur kalmadıkça kadınların. Yani daha ziyade şöyle bir mantık gibi, kadın evde oturduğu sürece çok da sorun çıkmayacak. Hani o zaman da bir şey yapmayız evinde oturuyorsa. Hani eve girip bir şey yapmayacaklar herhalde. O kadar yani. Gibi bir şey var, anlayış var. Yani sokağa çıkmadığın sürece çok da başına bir şey gelmez <clears throat> gibi bir şey.
<laughs>
Şimdi şöyle.
Tam da garantiyi veremediniz. Yani garantiyi <laughs>
O da belli değil. Çünkü bir an dedim Noel Baba gibi bacadan falan da hani hiç belli olmaz. Şimdi şöyle bir şey var.
Esadçı mıyız? Değiliz. Yani niye o babadan oğula geçmiş bir sistemi ben zaten nasıl kabul edebilirim?
Niye Esadçı olalım?
Bana her türlü ters. Sonuçta tek adam rejimi zaten bana ters. Yıllardır bir şeyi ben bilmiyordum. O yer altındaki hapishane beni mahvetti. Yani o insanları çıkardılar ya 35 yıl. Ben hani o hücreleri bilmiyordum açıkçası.
Şöyle, orada da bir dezenformasyon var. Onların çok önemli bir kısmı başka ülkelerden gelen görüntüler. 5 Aralık tarihi itibariyle o hücrelerde kimse yok. Dolayısıyla 5 katlı bir yapı da yok. Bunun altını çizeyim.
Gerçekten.
Tabii bizim bölgeyi bilen arkadaşlarımız oradaki kaynakları, orijinallerini de gösterdi. Bu genellikle CNN'in kimyasal silah kullanıyor Saddam dediği türde bir uygulama. International CNN, bir CNN'deyken ben namusluydum yani. Tabii ki bir zulüm var ama hani zulüm meselesiyle algı arasında fark var. Dünyanın başka ülkeleri, Ali Venezuela hapishaneleri miydi onlar? Şimdi Ali söyler onu. Dolayısıyla hani her görüntünün de oranın görüntüsüymüş gibi sanılması yine bir dezenformasyon.
Evet.
Şeyi söylemiyorum yani zulme, baskıya, şiddete değil ama yani işte Irak'ta da kimyasal silah yoktu.
Anladım.
Yani onu da bilelim, ölçüyü doğru koyalım.
Yoksa zaten Allah aşkınıza Esad'a ne olacak? Aldı 130 bilmem kaç milyarı ki daha orada mallar, mülkler falan yani ben oturup da Esad'a üzülemeyeceğim yani. Bu arada ben tanırım karısını da.
Öyle mi?
Esma bir sofrada oturmuşluğumuz var. Tanıştıran da hatta Emine Hanım'da.
Bu arada şunu söyleyeceğim.
Emine Hanım.
Vietnam'dan kalıntı görüntü o sizin söyledikleriniz. Vietnam Savaşı'ndan kalan görüntüler. Dolayısıyla onu da altını çizelim. Şimdi sizin Esma Hanım ve Emine Hanım'la kankalığınızdan konuşuyorduk. Buyurun.
Kankalığımdan konuşmuyoruz, yok. <laughs> Bir çok çok uzun yıllar evvel gene böyle bir kadınları bu Filistin meselesi yine o zaman gündemde. <clears throat> Bir şey yapılmıştı. Ben de o zaman gitmiştim. Sergi ve kadın katılımcıların böyle bir platform konuşmalar vesaireler. O zaman da bu güzeller güzeli Rana, Rana'ydı değil mi? Doğru mu söyledim ya? Hani Kraliçe, Reyna işte yani. Rana diyorum.
Evet.
O vardı. Esma Esad vardı. O zamanlar Cumhurbaşkanı'yla hani kardeşim Esad dönemi, hani Esed'den önceki o dönemler o da vardı ve bu Suudi Arapların da yine prensesi vardı. Böyle bir yemek yeniliyor falan. Sonra Esma Hanım şey yolladı. Dedi ki böyle böyle ben tanıştırmak istiyorum. Ben tanıştım Esma Hanım'la falan da oturduk, sohbet ettik falan filan. Böyle bir ortam oluşmuştu yani. O zaman çok da zarif, hoş filan böyle bir kadındı yani. O ayrı. Giyimi, kuşamı. Bu arada hanımların hepsi çok şık, çok falan havalı kadınlardı yani açıkçası. Hepsi <chuckles> böyle bir. Onlar da artisti yani. Neyse hani çok zenginlerdi zaten İngiltere'de hayatları falan filan. Şimdi o ayrı bir dava. Ama yerine de hani sanki o yıkıldı ve hani Atatürk gelmiş ve aslında harika bir Suriye Cumhuriyeti kuruluyormuş duygusu da bende yok. Yani yerine de sanki hani küçük küçük terör örgütleri gibi minik minik oluşumlardan işte böyle bir feodal yönetim Afgan modeli gibi filan bir şey gelecek ve kendi adıma ben öncelikle düşünüyorum, yalan değil. Evet, oradaki insanlar için çok üzülüyorum vesaire ama şimdi önce can demişler. Önce ben bizim ülke ne oluruz derdindeyim. Hani bir tarafı PKK'sı, bir tarafı yok şeyi hani Taliban'ı var, o su, hani onlar yönetecekler, bir gelenleri görüyorsun ya nereye gidiyor oldum. Ve bunun böyle kalmayacağını, hani Orta Doğu'nun daha karma karışık bir çukur haline döneceğini düşünüyorum ve çok endişeleniyorum. Oradaki insanlar için de kendimiz için de ama öncelikle.